Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Furkan'la beraber arkadaşlar bir arkadaşımızın getirdiği laptop burada. Furkan yaklaş şuraya. Arkadaşlar laptopumuz arkadaşlar. Şöyle bir tane şarjı var. Mouse'u yok arkadaşlar. Şöyle bir adet şarjı var. Bu arada bu reklam değildir arkadaşlar. Lenovo'nun şöyle. Lenovo'nun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi teknik özelliklerinden bahsedeyim mi <laughs> sizlere? Arkadaşlar ilk önce şöyle bir ekran var arkadaşlar. Şöyle klavyesine tutun böyle şeylerine. Şöyle Lenovo'nun. Şöyle birisi şöyle bir şey gönderiyor. Teknik özellikleri arkadaşlar. 16 GB RAM arkadaşlar. AMD'nin i7 serisi işlemcisi var. Anakartını tam bilmiyorum. Ekran kartı da RTX 3000, pardon 3000 değil pardon 4060 sanırsam. 4060 işlemcisi var arkadaşlar. Şöyle Emir Torun işlerine Emir Torun yazıyor arkadaşlar işte. Tanıtım gibi bir şey oldu bu videoda. Arkadaşlar bunu gönderen arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar ve buna geçmeden önce arkadaşlar izleyenlerimizin %82'si abone değilmiş. 17'si de aboneymiş. Bu nasıl bir iş lan? Abone olmayanların evine
Abone ol. Ben bomba atıyorum, Emir de öldürüyor.
evet direkt evinin oradan hemen şey yapıyoruz. Böyle. Bu ne oğlum? Azerbaycan, Amerika. Kim izliyor lan bizi? Neyse. Videomuza geri dönelim.
Arkadaşlar Emir'in de söylediği gibi 16 GB RAM ve AMD'nin 7. nesil işlemcisi artı olarak da RTX 4060 bulunuyor. SSD olarak da 550 GB SSD koymuşlar ve 1 TB da hard disk koymuşlar D diski olarak. SSD'nin 7 GB okuma hızı varmış dediler. Yani öyle yazıyordu.
4 GB'da upload. Hayır pardon 8 GB'da upload.
Evet. Evet. Yani burada niye netlemiyor?
Böyle arkadaşlar. Abone olmayanlar abone ol lan. Abone ol lan.
Zorundasın lan abone olmaya.
Abone olmaya zorundasın lan.
Abone olmayanların evine zaten bomba gönderdiğimizi biz söylemiştik.
What?
Tamam Emir, teşekkür.
Adam olun. Abone olun. 1000 abone ihtiyacımız var. Arkadaşlar abone olur musunuz lütfen? Lütfen.
Abone olanlar bu videonun devamını da izleyebilir.
Tut bakayım, tut bakayım Furkan, tut bakayım Furkan.
Abone olanlar
Arkadaşlar abone olur musunuz? Arkadaşlar abone olur musunuz?
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Yani bunu tanıtmak için yani buradaydık. Yani başka başka bir tanıt şey için yani arkadaşlarımız gönderecekse böyle bir bilgisayar yani isteriz yani şimdi.
He, gönder, elinizden ne geliyor? Düzgün bir şey gönderin ama.
Böyle çorap bok göndermeyin. <laughs> Adam bok göndermiş. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.